Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. İki zürafa yapıyorum. Ve iğnemi ipimin alt kısmından alarak ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve yaptığım zürafaya ipimi düğümlüyorum. Kayam oluştu. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ve zürafayla devam ediyorum. 3 zürafa yaptım arkadaşlar. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Bir yuva oluşturdum. Yaptığım yuvaya bir yaprak yapıyorum. Yaprağımı yaptım. Tekrar dibine iki küçük zürafa kirpik yapıyorum. Dibine iki kirpik yaptım arkadaşlar. Tekrar diğer yaprağımı yapıyorum. Yuvamın sonuna ipimi düğümlüyorum ve tersini çevirdim. Diğer yaprağımı yapıyorum.
Aynı şekilde diğer yaprağımı da yaptım. İpimi kesmeden ön kısmını çevirdim. Ve yuvamın son kısmına ipimi düğümledim. Tekrar 3 zürafa yapıyorum. Ve kayamı yapıyorum. 2 zürafa yaptım. Ve tekrar zürafamın ilkine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine zürafa yaptım. Yaptığım zürafaya ipimi düğümlüyorum. Tekrar dibine ipimi düğümledim arkadaşlar. Fazla ipimi kesiyorum. Ve üst kısmına geçiş yapıyorum. İpimi ilk kirpiğime düğümlüyorum. Tekrar ikinci kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Ve bir yuva oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvanın içine iki zürafa yapıyorum. Çift düğüm atarak zürafalarımı yaptım. Tekrar ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Tekrar yaptığım ilk zürafaya ipimi düğümledim ve dibine zürafamı yaptım ve sonuncu Artırma olarak son zürafamı da yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Yaptığım ilk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Aynı şekilde arttırma işlemiyle devam ediyorum. Bu kez 4 zürafa yapacağım arkadaşlar. Başta ve sonda artırma yaparak ilerliyorum bu şekilde. 4 zürafam oldu. Tekrar geri dönüyorum. İlk zürafama ipimi düğümlüyorum. Tekrar 5 zürafayla devam ediyorum. Son sıramı yapıyorum arkadaşlar. 2 ile başladım. 5 zürafa olana kadar artırma işlemiyle devam ettim. Tekrar ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Yaptığım zürafaya üst kısmına bir zürafa daha yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümledim. 2 zürafa yaptım. Tekrar ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Ve üzerine bir zürafa yapıyorum. Tekrar yaptığım zürafanın üst kısmına ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde. Ve aynı zürafaya ipimi düğümlüyorum. İlk yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Dibine 2 tane aynı şekilde yapıyorum. 2 zürafamı yaptım. Ve geri dönüyorum. Tekrar bir zürafa daha. Yaptığım zürafaya ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı zürafaya ipimi düğümlüyorum. Alt kısma inip. İkinci yaprağım da oluştu. Sonuncu yaprağımı yapıyorum.
Son zürafamın üzerine iki zürafa yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Bir zürafa yaptım. Yaptığım zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar sondaki zürafama ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Dibine aynı yapraktan iki tane daha yapacağım arkadaşlar. Diğer yapraklarım da bitti. Çiçeğim bu şekilde oldu arkadaşlar. Süs kısmına geçiyorum. Sarı ipimi düğümlüyorum. Ve kirpikle devam ediyorum. 3 kirpik yaptım ve iğnemi kirpiklerimden geçiriyorum. İpimi düğümlüyorum. Bu şekilde yaptım. Fazla iplerimi kesiyorum. Aynı şekilde diğerini de yapıyorum. Pembe ipimi düğümlüyorum ve 3 kirpik yapıyorum. İğnemi kirpiklerimden tam çıkarmadan geçirdim ve ipimi düğümlüyorum. Fazla iplerimi kesiyorum.
Modelim bitti, bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizler yaparken şu yaprakları biraz daha ufak yaparsanız daha güzel duracaktır arkadaşlar. Ben ilk defa denedim. Güzel bir model. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Instagram sayfamdan bana istek modellerinizi DM yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.